Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video, ikinci videomuz oluyor. İkinci videomuz elmas harcama ile geçecek arkadaşlar. Bugün etkinlikler gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Bakalım. Bu gelmiş. Buna bakalım. Bir basarız belki. Yok, değmez buna. 9 çeksek mi? Yok, hiç değmez bence. Aynen, buna değmez arkadaşlar. Bu cici paketi varmış. Buna basalım bir iki tane. YouTube kanalım için kutu açma videosu da gelecek arkadaşlar. Basalım, sıkıntı yok. SKS kutusu çok iyi.
Torunum ne diyor içiriyor?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bassak mı diye düşünüyorum. Basmayacağız bence. 49 çok ya. Benim için çok. Buna da bir 9'lu patlatalım. Ha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. 9 elmasa aldık. Çıksın be. Bir tane MP5 alacağız. Allah'tan çıkmıyor. Ne dedim? Çıkmaz. Ona da bir 9 patlatalım. Oha. Atlama yani oradan da. Buna geri döneriz belki. Bakalım. Başka ne? Aşkır mağazası var. Buna bir 49 bassam mı düşünüyorum arkadaşlar. Bir basalım. Şansımızı deneyelim. Ah be. Daha basmam ben buna. Aha, ben buna geldim. Ben bunu almak istiyorum ya, dinozoru. 50 elmas üstü almamız lazım. Kaç elmasımız var? Ona da ne alsak acaba? Hızlı alak mı? Bu kaç indirim geliyor bak, ama onu düşünmemiz lazım. Direkt buradan bunu harcamayı düşünüyorum bence. İkinciye geçtik. Çekelim. Hadi be, dinozoru alak. İlk dinozor üstümüz. 68.
255. Hadi arkadaşlar, aldık satın. Evet arkadaşlar, şarjımız 15 kaldı. Yeni videomuz var. Çok güzel bir video oldu bence. 70 indirimimiz var. Bakalım buraya. 30 elmasa bir şey alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. 30 elması nereye basmayı düşünüyorum. Dinozoru canavarı aldık. Deneyeceğiz şimdi. Elması buna değildi. Buna mı bassam, buna mı? Dur bakalım başka etkinlik var mı? Bak, video 3 dakika sürdü be. Ne ara hızlı oldu ki? Allah Allah, ne ara doldu. Bakalım dinozoru iyi deneyek. Vay, artık biz de dinozoruz ha. Çok güzelmiş. Beğendik. Ama çok iyi indirim çıktı arkadaşlar. Almayı çok çok istiyordum. Aldık. Biraz videoyu daha uzun tutmaya çalışıyorum. Bu sandıkları açalım. SKS vardı bende. Bu da var. Buna basmaya gerek yokmuş. 3 tane de elmas otomatik işi. Boştu bu da. Şimdi 30 elması nereye bassak diye düşünüyorum. Buna mı bassak hareket için? Yoksa buna mı bassak? Ya da buna basamıyoruz. Bence tam daha etkinlik vardı aslında. Onu bulayım. Mağazaya bir gidelim. Yeni diyelim. Neredeymiş? Ben de bunu arıyorum. Ha, bu buranın yani. Değmez. Bakalım. İndirim gelseydi bunu alırdık.
Bir şey bulamadım. Gelin şuraya harcayalım ya. Çok harcıyoruz. Bakıyoruz, bir şey bulamıyoruz. Buna bir tane de eğitim atacağız arkadaşlar. Ben buna basmayı düşünüyorum. Hadi bir basalım. Bir elmasa geri kavuştu. Hareketi ver be. Ben yanlışlıkla kuşandık ha. Bekleyin arkadaşlar, durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, eğitim atacağız. Eğitime girip gelelim. Evet arkadaşlar, silahlarımızı aldık, geçiyoruz. Eklenti de almadım ha. 3 kişi ne ya? Bir tek tek kalmışız. İnşaatı yedik. Çıkıp bir daha girelim arkadaşlar. Ya da atayım ben buna VS. Bu bana tek atırsa ya. Bu ölmedi lan. Tarama. İçerim oksijeni. Gel buraya. Kafa ver. Kafa verin bana. Oha. Bu kadar da taranmaz ya. Yeni ayar yaptım da deniyoruz. Daha yeni yaptık. Baksana Groza eğim kalkmıyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu hassasiyet uymuyor. Eski hassasiyetime dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, eski hassasiyetime döndüm geldim. Pusma orada. Pusma pusma.
Şu yangını var ya tutmasa. Alırım aklımı. Bendeki var ya. 5 kaldı zaten. Kopya alırım. Biz de tarız. Dur ya bir tane de Groza ile kapatalım. Eklenti almadım ki. 10 dakika oldu. Şu Groza ile bir tane kapatak öyle çık. Bitti. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda ne içerik çekelim, hesap tanıtımı isterseniz yazın. Ben buradayım. Yorumları hepsini okuyup kalp atmaya devam ediyorum. Bay bay. Bir bay bay hareketini çekek.